Divriği Ulu Cami olarak bilinen bu yapı topluluğu, cami, Darüşşifa ve türbeden meydana gelen bir külliyedir. Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı Mengücek Beyliği döneminde inşa edilmiştir. Ulu Cami, Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından, Darüşşifa ise eşi Melike Turan Melek tarafından yaptırılmıştır. 1228 yılında başlanıp 1243 tarihinde tamamlanan yapı kompleksinin baş mimarı Muisoğlu Ahlatlı Hürrem Şah'tır. Başta kapılar ve sütunlar olmak üzere külliyenin birçok yerinde bulunan Ahlatlı ve Tiflisli ustaların ellerinden çıkan taş işçiliğinin en nadide ve en ince örneklerini yansıtan harikulade motifler tüm dünyanın ilgi ve dikkatini çekmektedir. Bu eseri farklı ve özgün kılan bir diğer özellik de uzaktan bakıldığında simetrik olduğu düşünülen fakat özünde asimetrik olan bezemelerde yer alan on binlerce motifin hiçbirinin bir daha kendini tekrar etmemesi, kainattaki farklı varlıkların muhteşem bir ahenk ve denge içerisinde olduklarının taşa nakşedilerek gözler önüne serilmesidir. Mimari üslubu, süsleme ve örtü sistemlerinin dengeli ve uyumlu tasarımıyla önem kazanan bu şaheser, dünyada görülmeye değer eserler listesinin başında yer almaktadır. Bu büyüleyici eseri anlatmaya sözlerin yetersiz kalacağını Evliya Çelebi yüzyıllar önce şöyle ifade etmiştir. Metinde diller kısır, kalem kırıktır. Görenleri kendisine hayran bırakan bu muhteşem abide eser, sanat tarihçileri tarafından Divriği Mucizesi, Anadolu'nun Elhamrası gibi ifadelerle tanımlanmıştır. 1985 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan İslam mimarisinin bu başyapıtı aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı makamının koruması altındadır.